Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir challenge yapacağız. Top aldık. 10 tane dondurmamız var. İlkokul çocuk veya ortaokul çocuklarına bir top sektirebiliyorsa bir tane dondurma vereceğiz. Öyle bir challenge'ımız olacak. Bir top sektirirler zaten büyük ihtimal. Dondurmayı da alırlar diye düşünüyorum. Seniz haydi videomuza geçelim. Başlayalım.
Kaç abi?
10 tane sektirirsen kardeşim.
Biraz çok şey.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.
Aa, abi 10 sayısı.
Tamam say.
Tamam <laughs> sayısı. Bir tane dondurma almaya kazandı. Gel. Tamam. Kardeşimize dondurmasını verdik.
Sıra sende.
Teşekkür ediyoruz. Kutluyoruz kardeşimizi. Sen başla şimdi kardeşim.
Ben 10 sektir bırak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tebrik ederim kardeşim. Dondurmanı.
10 basittir abi.
Öyle fazla zor yapmak istemedim.
Bizim için.
Gökçücüm al kardeşim.
Hadi bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam bırak.
Bedava.
Ha. Şimdi sen de gel.
Ben sektiremiyorum.
Tamam sektirirsin sen.
Gel gel dene dene.
Vallahi sektir.
Olsun verir sana.
Dene. 1, 2,
Bravo be.
kardeşim al.
Kardeşim gelecek abi.
1, 2.
Tamam ver lan.
Olsun bir daha. 2, 3, 4, 5.
Aferin.
Helal olsun.
Oo, helal. Yarısını.
Alkışlıyorum kardeşime dondurmasını hediye ediyorum. Süzülme olana kadar şey edeceğiz. 1, 2, tamam sektir. 1, 1. Tamam 5 sektir hadi. 1,
Sek yere değ Aferin aferin.
2, 3, 4, 5. Tamam.
Aferin.
5-15 zorluk artsın.
10 yap.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
Edemeyecek ya. Tamam bırak 15 yap bırak.
Tamam bırak. Ha.
Bırak.
Sektirebilirsin. İsmin ne önce?
Muhammed Emin Kral.
Muhammed Emin. Kaç sektirebilirsin?
5 10.
Tamam, kaç sektirebilirsen sektir, dondurma alır kardeşim. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam.
Ben?
Gel. Vallahi o bir tane kaldı. Onu da yemeyelim, onu da ver. Tamam, hepiniz de sektirdiniz. Al kardeşim. Kaç sektirebilirsin?
Yani bir 8 falan var.
8. Tamam, sektir. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. O tamam, 10 oldu da.
Tamam ver.
İsmin ne? Muhammed. Kaç sektirebilirsin? Tamam, sektir bakayım. 1. Tamam, sayılmıyor. Baştan baştan. Tamam, al. Baştan. 1. Açın şurayı. Tamam, siz açın şu. Aa, o da alsın dondurma. Açın burayı. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, 5. Değil mi kanka? Oldu.
5 5. Kafasına da vurdu.
Ah. Poz ver. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Dondurmaları dağıttık. Güzel bir challenge oldu. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Live'dan ekrandan çıktığı gibi beni de takip edebilirsiniz. Orada yayınlar açıyoruz. Kendinize iyi bakın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Dediğim gibi bu tarz video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.